GÖVEÇLİK Sosyal Yardımlaşma ve Eğitim Derneği'nin her ay düzenlediği ayın konuğu ve konferansı programının Aralık ayı konuğu İlahiyatçı yazar Ahmet Bulut oldu. Birçok televizyon ve radyoda programları olan ünlü ilahiyatçı yazar Ahmet Bulut, GÖVEÇLİK Sosyal Yardımlaşma ve Eğitim Derneği'nin konuğu olarak Denizli'ye geldi ve Namazla Diriliş konulu konferans verdi. GÖVEÇLİK Sosyal Yardımlaşma ve Eğitim Derneği konferans salonunda gerçekleşen konferansa Denizli'den ve çevre illerden gelen yüzlerce vatandaş katıldı. Katılımcıların yoğun ilgi gösterdiği konferansta konuşan ilahiyatçı yazar Bulut, namazın önemi ve gerekliliği, engellilerdeki maneviyat fazlalığı gibi konularda bilgiler aktardı.
Güzelliğin tellallığını yapmak lazım. Burada çok yakın zamana kadar hiç tembelhane yokmuş Göveçlik'te. Bayıldım. Alkol satılan bir tane dükkan bulamazsınız dedi hocam. Mest oldum. Bir tane adli dava bugüne kadar gitmemiş Göveçlik'imizden dedi. Yani ifade yetmiyor. Ama bunlar dünün semeresi, meyvesi. Bu topraklara tohum eken büyüklerimizin ektikleri tohumların meyveleri. Onlar o günün zor şartlarında bu topraklarda yüreklere iman aşısı yapmışlar. Bugün onun semeresini yiyorsunuz. Şimdi sıra bizde, biz de yüreklere iman tohumunu ekeceğiz ki, yürekleri vahiy ile besleyeceğiz ki inşallah bizden sonra gelenler de bizim için hayır dua edecekler ki elhamdülillah onu da öğrendim. Muhammed Emin Hocam burada ve diğer kardeşlerimizle birlikte her hafta yüreklere vahiy ektikleri, efendim yürekleri Allah'ın kelamıyla buluşturdukları dersler varmış ki elhamdülillah. Rabbim bu güzellikleri, yani bu benim eksikliğim, böyle duyunca artırsın eksiltmesin diye çocukların güzel bir duası var ya, bu nimetler gitsin daha fazlası gelsin diye çok hoşuma gidiyor böyle çocukça. Biz de ancak o şekilde dua ediyoruz. Artsın, eksilmesin.